Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimde gördüğünüz gibi bir tane elli iki destemiz var. Bu elli iki destede dört tane kartımız var biliyorsunuz. Maça, sinek, kare, kupa olarak. Şimdi bugün yapacağım gösterimin amacı şu arkadaşlar. Şimdi ben bu elli iki desteği karıştıracağım. Şöyle öncelikle göstereyim size. Bu elli iki desteği karıştıracağım. Bizim amacımız, örnek veriyorum, dört tane maça as, dört tane maça yedi, dört tane kare dört, dört tane sinek as gibi benzeri. Yani bütün aynı olan kağıtları bir araya getirmeye çalışacağım sizlerle beraber. Öncelikle başlayalım. Önce kağıtlarımızı karıyoruz. İstediğiniz gibi karayabilirsiniz. İstediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. İster iki tur attırın, ister on tur attırın, ister sabaha kadar attırın. O size kalmış. Ama ben videom kısa olsun diye, sizin canınız sıkılmasın diye kağıtlarımı karmayı kısa keseceğim. Kağıtları kardım arkadaşlar. Kağıtlar şu anda karışık. Görüyorsunuz. Ve ters olacak şekilde bir destede biliyorsunuz on üç tane var. Yere on üç tane kağıt açıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane de buraya yan koyalım böyle. Bu on üç. Bir daha kağıtlar bitesiye kadar devam ediyoruz. on üç tane koymaya çalışıyoruz. on üçüncüsü buraya. Bir daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Arkadaşlar videoyu çok iyi dinlerseniz bu kağıdı, bu yaptığımız numarayı çok iyi anlayacaksınız. Eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bu tarz videolar gelmesi için yorumlar, beğeni yapın. Şimdi teker teker açıyoruz. Birden başlayalım arkadaşlar.
Aa, dört tane altı. beş pardon. Kameradan ters gördüm. dört tane beş geldi. ikiye alalım. Allah Allah. Neymiş bu? dört tane dört. Kare, sinek, kupa, maça. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hızlıca açıyorum. Sizin canınız sıkılmadıkça. Bu neymiş? üç. Görüyorsunuz. Maça, kupa, sinek, kare. Diğerlerini de açalım arkadaşlar. İkili. Görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki aa, bu nasıl oldu? Onun hilesini bir dahaki videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Ama bu videoyu iyi dinle, iyi izlerseniz, sonuna kadar izlerseniz, elime dikkat ederseniz video çekmeme de gerek kalmayacak. Anlayacaksınız neyin olduğunu. Eğer bu hilenin, bu videonun nasıl olduğunu, nasıl gerçekleştiğini öğrenmek istiyorsanız altta yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bacaklar. Kupa, sinek, kare, maça. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Onluyu görüyorsunuz. Hepsi aynı çıkar arkadaşlar. Bir tanesi şaşmaz. Bir tanesi şaşmaz. Görüyorsunuz dokuz. Maça, kare, sinek, kupa. Maça, kare, sinek, kupa. Şeyleri de aynıdır. Sıralamaları da değişmez arkadaşlar. Sadece aynısı olmasının değil. Maça, kare, sinek, kupa. Sıraları da değişmiyor. Bak farkındasınız. Videoyu izlerseniz göreceksiniz. Sadece kağıtların aynı olması değil. Sıralar da değişmiyor. Ve on üçüncü kağıt. Hepsi aynı çıktı. İnşallah bunda sok çık-, şey yapmaz. Sorun çıkarmaz.
Görüyorsunuz bak. Maça, kare, sinek, kupa. Yani on üç kağıt sıralaması dahil, rakamları dahil hepsi aynısı çıkar arkadaşlar. Videomu beğenirseniz sevinirim. Abone değilseniz abone olun. Bu tür tarzlarda video gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.